Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yavuz Selim. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de güzel, eğlenceli bir oyun çıkarmaya çalışacağız. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoları beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. K doksan sekiz olmasındı be. K doksan sekiz olmaz be. Yok mu başka bir şey? Sıçtık. Lan o da mı K doksan sekiz? Tamam güzel. Alırsın böyle kafana, efendi ol bak. Ananı avradını.
Ama olamaz. Neden ben? Gerçi benim suçum, o yüzden olabilir.
Oy. Neredeler ki lan bunlar? Oy. Baba geçmiş olsun.
Allah senden razı olsun. Mert adammışsın. Senin için canımı veririm abi.
Gayet güzeldi de bu kime sıktı be? yüzde doksan bana sıktı. Şurada canımı bir fullleyeyim iki saniye. Şunu şuraya koy lan. Kaza çıkarma başımıza durduk yere. Aynen bu bana sıktı da ne alaka ben girmeden. Tamam. Oy. Ananı avradını, ananı avradını. Can yok. Can yok, can yok, can yok. Kaç, kaç, kaç. Kaç.
Oy. Aha kit var. Bir saniye, bir saniye geleceğim. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Adam çok tatlı sıktı ya. Şunu da basayım. Şunu da basayım. İki kişiler çok da tatlı pusuyorlar. Oy. Şöyle şuradan gidelim. Var mı ki? Yok. Şöyle. Tamam. Abi ben oradan geldim. Allah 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 Allah. Oğlum ne oynadık lan. Yok böyle bir şey.
Ulan sen kimsin? Cesaret hapı yutmuş galiba.
Yavaş, sakin. Bir de akrep almış ya. Yok böyle bir şey. Dur şurada bir canımı basayım kral. Beni mahvettin. Oy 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 oy. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Bunları da bir bas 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 bas. Tamam geldim geldim geldim. Şunu şöyle yapabilirim şimdilik. Şöyle yapalım. Üste çıkalım, işimizi garantiye alalım. Ya in. Allah senin cezanı vermesin. Şurada bir yerde. Bekle. Gel. Nasıl lan? Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yavuz Selim. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de güzel, eğlenceli bir oyun çıkarmaya çalışacağız. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoları beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize iyi seyirler. O ne? Yok bu değil lan.
Var mı gelen? Buradan oraya pompalı denenir mi acaba?
Var mı bir fikrin?
Ne bileyim abi.
Kalkan da alalım. Geldim geldim geldim. Öldürmeyin kendinizi, öldürmeyin. Lan geldim lan, geldim geldim geldim. altmış mermi var. İş görür şimdilik. Lan kaç tane yedin be? Kilimi çalıyorlar. Kilimi çalıyorlar. Lan kilimi çalıyorlar. iki kilim, üç kilim gitti ya. Birini kurtardım. Buradan bir yerden biri sıktı. Buradan bir yerden biri sıktı. Kilimin biri de gitti araya. Hadi be. Çok oyalandık. Çok oyalandık ya. Şu pencereye değiyor ya. Arkadaş. O da bayıldı. Neredeler? Şurada. Ah kaçtı. Güzel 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 güzel. Yemedi. Tüh. Güzel sıkmıştım halbuki. Tam eğimi koydum da dört iki çok uzak be. Lan nasıl yemedin? Hadi bir daha, hadi bir daha, hadi bir daha. Hadi bir daha. Nerede? Nerede? Yok, dışarıdan atıyor ama nerede? Hadi be, göstereceksen göster, zaten o da ölmedi. üç tane de kilim çalındı ayaküstü. Da ping mi var, ben anlamadım ki. yedi. Ah. Galiba biz buradan oynayamayacağız. Buradan gidelim. Burayı basacaklar. Şöyle şuradan atlayalım. Yok, biz buradan sabaha kadar da baysak hiçbir şey çıkmayacak. O belli oldu. Bir iki tane de şuradan deneyeyim. Hah, şurada da varmış. Tamam. Onu aldık. Neredesiniz ya? Bir daha baydım. Yemin ediyorum sadece hasar kasıyoruz ha. Tamam. Belli ki burada oynayamayacağız. Hızlıca sonraki yerlere geçelim. Şunu alalım. Biz yeterince yorduk. Artık nasibimizde yokmuş diyeceğiz. Bir sonrakilere geçeceğiz. Bu ne? Gayet gayet güzel.
Çok çılgın şekilde sıkıyoruz, düşürüyoruz ama olmuyor. Şurada üç kilim yalan oldu ya, ona çok üzüldüm. üç kilim yalan oldu gitti ya. Alalım şunu elimize. Yapacak bir şey yok. Basacağız. Arabaya koşana kadar oho. Vallahi basacağız ya. Yapacak hiçbir şey yok. Orada bir kişi daha var. Yine basamadık. Olmadı. Öleceksin mi? Yapma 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 yapma. O da bayıldı. Hadi hadi hadi. O da tamam. Biri bana bomba atıyor. Çok güzel. Son mermilerim. Ben size bir şey diyeyim mi? Kaç. Kaç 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 kaç. Bunda da çıkmadı ya, Allah cezanı vermesin. Dozer sen de git. Dozer sen de git. Abi erkekliğin yüzde doksanı kaçmaktır diyelim. Çünkü lootumuz yok. Yani bir şey olsa savaşamayacağız. Gördüm. Şurada, şurada, şurada. Onu da bir vurabilseydim var ya. Hadi. Lan ne bitmez savaşmış lan Toki. Açı mı değişsem acaba ya? Bu da olmadı mı? Bilmiyorum ki daha kaç ekip var. Ya ben bir açı değişeyim. Şu arkaya bakayım. Arkaya bakacağım. Açı değişeyim hızlıca. Buradan dadaşı da aldık.
Gördüm. Biri de burada. Hadi bir şey kalmadı. Gel. Gel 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 gel. Hadi Toki, hadi Toki. Abi bak arkalanacağım ha. Şurada adam var. Hadi ya. Bir atlasa şöyle aşağı. Hiç dokunmayacağım. Hiç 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 hiç. Bırak yesinler birbirini. Ne yapıyorsun be? Abi niye sürekli kayaya geliyor ya? Aha sıkıştırdık kendimizi. Abi çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Koş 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 koş. Mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti. Yapılabilecek hiçbir şey yok, mermim bitti. Kaçmam lazım. on sekiz mermim var, kaçacağım. Kaç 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 kaç. Biraz mermi bulup gelmem lazım. Çok sıkıntı, çok. on sekiz mermimi iyi değerlendirmem lazım. Onlar bana illa basacak burada bir yerde. Koş. Oo kasıyor. Burada da kasıyor. Oy gelmişler buraya. Ya savaşabilecek pozisyonum yok ki ya. Abi yok böyle bir şey ya. Of. Allah'tan benzinim iyi. Kaçacağız. Yapacak hiçbir şey yok, kaçacağız. on sekiz mermi bizi idare etmez. Kaç. Şöyle yapalım. Gördüm. Gördüm. En zor, en zor durumda arkaya kaçacağız. Yok mu bir üç x'imiz ya?
Ay! Ya sakın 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 sakın. Sakın sakın sakın. Oo, çok kötü. Adam çok pis sıktı. Arkama geçmişler. Ya çalamadım o kili ya. Nereden sıktı onu da göremedim. Of. Of. Biraz da şuradan oynamayı deneyeceğim. Oy, çok iyi kaçtık ha. Bir türlü kalkan açamadım ya. Biri indi. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Bir ekibi temizledik. Gayet güzel. Gayet güzel. Şuradaki bana bakıyor. Of. Bir loot'unu yap yapabilsem var ya. Uf. Çok süper olacak. Bir lootlarını yapabilsem. Çok açığım ya. Şunların loot'unu bir yapabilsem var ya. Şurada. Diğeri yok. Bana açık vermiyorlar. Neredeler? yedi. dört x olması çok kötü ya. Oy. İfşa olduk. İfşa olduk. İfşa olduk. İfşa olduk. O da bana bakıyor. O da bana bakıyor şu an.
Ben size bir şey diyeyim mi? Kalkanı açalım böyle. Aracı alalım bir başka yere. Yapacak hiçbir şey yok. Tekrar oraya gideceğim. Tekrar oraya gideceğim. Yapacak. Yapılabilecek bir şey yok. Kaçıyormuş gibi yapacağız. Ana ne avradın. Ben çok kötü yere giriyorum. Yok. Kaç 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 kaç. Öldüm mü ölmedim onu da bilmiyorum ya. Oy. Abi çok takımların arasında kaldım. Çok arada kaldım. Çok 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 çok. Bir yerden kaçmam lazım benim. Rotasyon abi, rotasyon, başka hiç yapılabilecek bir şey yok. Şunları bir girip temizleyebilir miyim ya acaba? Benzinimin durumu iyi. Aracın durumu iyi. Drop'u alamam. Yok. Arada kaldım. Çok o kadar dışarıdayım ki. Kurşunum falan her şeyim de az. Riske atmaya değmez şu an. Şu alanda mı ya? Çok az bir mermimiz var. Şuradan oynayacağım. Çaldı kilimi. Çaldı kilimi çaldı. Ah. Oy. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Bas. Bas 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 bas. Bas, yapacak hiçbir şey yok. Aa, üç x üç x. Allah'ım. Oy, oradakiler de beni gördü şu an. Abi yapılabilecek hiçbir şey yok. Tekrar rotasyon. Tekrar tekrar tekrar. Biraz alan dışından, biraz alan dışından. Biraz alan dışından. Şimdi alana girmem lazım. Bu ev dolu, bu ev dolu, bu ev dolu. Sakın çarpma. Ay.
Size bir şey diyeyim mi? Üstlerini bir alabilsem var ya. Çok güzel oyun çıkacak da. Oy oy oy. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Lan enerji de mi yok ha? Bu var. Gayet iyi. Bir tane daha basacağım. Of. Abi ne zor oyun ya. Ne zor oyun ya. Buradalar. Hadi be. Lan çok az kalmıştı ya.
Abidik gubidik, antin kuntin tarrak türek.
Maalesef arkadaşlar on kilimiz, iki bin üç yüz hasarımız var. Hepsi ekip olduğu için bir türlü bitiremedik. İnşallah bu video olarak gelecek diyelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.